Resmen şuurumu kaybetmiştim. Düşün, senden bile şüphelendim. Kendi kuzenimden.
İnanmıyorum.
Ama sakın yanlış anlama kuzen. Seninle ilgili bir durum değil. Yengem. Beynimin etini yedi. Kesin Mehmet bir şeyler yapıyordur diye. E ben de gaza geldim. E siz de çok iyi anlaşıyorsunuz. Resmen delirmiş gibiydim. Neyse, şimdi her şey yoluna girdi.
Çok sevindim.
Biliyor musun? İkinci bebek çalışmalarına bile başladık.
Ciddi misin?
Resmen delilik ama istiyoruz.
Sizin için çok sevindim kuzen.
E, Yusuf büyüdü. Kıskanacak yaşı da geçti. Bence tam zamanı. E, sende ne var ne yok?
Hiç.
Benim çalışkan sevgilim biraz ara verip benimle ilgilenebilir mi? Aç bakalım.
Bu ne?
Bir açarsan görürsün.
Sonra açsam.
E şimdi bak. Gözlerindeki ışıltıyı görmek istiyorum.
Ben de bu yüzden açmıyorum Mehmet. Eminim çok beğeneceğim bir şeydir. Çok mutlu olacağım ama içimden geldiği gibi sevinemeyeceğim bir şey. Çünkü her an kapı açılabilir, karın içeri girebilir.
E, iyi. Yemeğe gidelim mi?
Aç değilim.
Ya olur mu? Öğlen oldu. Sabah yediğimiz poğaçayla duruyorsun.
Doğru. Odanda gizli saklı yediğimiz poğaçanın üzerine bir de yemekhaneden öğle yemeğini kaldıramayacağım.
Ece neyin var?
Neyim var ha? Neyim var? Aylardır evli bir adamla birlikteyim. Dört duvar arasında geçen gizli bir ilişkim var. Bu da yetmezmiş gibi önceden benden şüphelenen karın şimdi en yakın dostum olma yolunda hızla ilerliyor. Gördüğün gibi her şey süper.
Ece.
Ece dur bir dakika bekle bir konuşalım.
Niye konuşacağız Mehmet? Karınla aranı nasıl düzelttiğini mi? Yoksa ikinci çocuk planlarınızı mı anlatacaksın?
Ece.
Mehmet Bey, ben de size bakmıştım efendim. İmzalamanız gereken birkaç evrak var.
Sonunda acıktın ha?
Şimdi doydum.
Dur bir konuşalım.
Konuş hadi. Seni dinliyorum.
Bak ben sana Reyhan'la ilişkimin bittiğini hiç söylemedim. Biz aynı evde yaşıyoruz. O hala benim karım.
Doğru. Ama hala yakın olduğunuzu da söylemedin.
Söylemedim. Söylemeyi hiç düşünmedim çünkü zaten bildiğini düşündüm.
Haklısın. Düşünmeliydim. Ama bunu yapmamayı tercih ettim. Bütün kabahat benim yani.
Bak seni üzmek istemiyorum ama durum en başından beri böyleydi Ece.
Evet ama ilişkiniz bitmek üzereydi. En azından bana öyle söylemiştin. Sözde artık onu karın olarak görmüyordun. Oysa şimdi her şey değişmiş. Hatta aileyi büyütmeyi bile planlıyormuşsunuz. Ve ben tam bunların ortasında duruyorum. Ben yoruldum artık Mehmet. Beni anlıyor musun? Sürekli oyun oynamaktan. Yakalanacağız korkusuyla boğuşmaktan. Sürekli ağzını açıp yalan söylemekten çok yoruldum.
Ben de aynı şeyleri yaşıyorum Ece.
Yaşama o zaman Mehmet. Yaşama, bana da yaşatma.
Bu ne demek şimdi?
Kararını ver Mehmet. İyice düşün ve ikimizi de bu sıkıntıdan kurtar.
Raporları temize çekin. Yarın kadar imzaya hazır olsunlar.
Emredersiniz Reyhan Hanım.
Ha Ece. Ben de sana geliyordum. Dosya hazırsa alayım. Toplantıya gireceğim. Zamanlaman süper. Sana güvenebileceğimi biliyordum. Ha! Ece. Ben senden bir şey daha rica edeceğim.
Tabii.
Biz uzun zamandır dışarı çıkmıyoruz. Yani Mehmet'le. Onun için de hiçbir yer bilmiyorum. Ee, sen bekarsın. Böyle bizden daha fazla geziyorsun. Böyle bildiğin şık, romantik bir yer var mı? Mehmet'le baş başa yemek yemek istiyorum bu akşam. Bize böyle güzel bir yerden iki kişilik rezervasyon yaptırırsan çok sevinirim.
Tabii. Saat kaçta olsun?
Benim için sekiz uygundur. Çok sağ ol.
Gelebilir miyim? Bu akşam müsaitsen sana uğrayabilir miyim? Biraz konuşalım. Ece.
Bu akşam ben müsaitim de sen pek değilsin. Bu gece Bebek'te bir yemek yiyeceksin. Hem de karınla. Rezervasyonu kendi ellerimle yaptım. Reyhan benden rica etti.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.